Muzaffersin ey Türk.
Yılport Samsunspor, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüzüncü yılını futbolcuların Atatürklü forma giyerek yayınladığı video ile kutladı. Kırmızı Beyazlılar otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüzüncü yıl dönümünde sosyal medya hesabından A takımı futbolcularından Osman Çelik, Celil Yüksel ve Yunus Emre Çift'in Atatürklü formayı giyerek paylaştıkları video ile kutladı. Kulüp, başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahraman şehit ve askerleri anarak izinden sapmayacağımız Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve bu toprakları bize vatan yapan cesur yürekli kahramanlarımızı sonsuz saygı ve minnetle anıyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramımızın yüzüncü yılı kutlu olsun dedi.
Muzaffersin ey Türk genci, zafer senin. Kurtuldun sen esaretten, hürsün bugün. Helal olsun hep o kanlar ki döktün, o mukaddes ve şanlı al bayrağına. Durma yürü ey Türk oğlu, ileri aş, büyük zaferinle sen enginleri aş.